Gaziantep'te polisten kaçan bir kişinin aracı yanarak alev aldı. Yanan kişiyi aracın içerisinden polis kurtardı. Otomobilin kaçış güzergahında ise on kilo beş yüz gram esrar ele geçirildi.
Ha, fazla etme.
Gaziantep'te kent genelinde uyuşturucu madde kaçakçılığı, ticareti ve nakli yaptıkları iddia edilen şahıslar, Gaziantep Şanlıurfa Otoyolu Doğu Turnikeleri çıkışında yapılan rutin uygulamada dur ihtarına uymadı. Kaçan otomobil polis ekiplerince takibe alındı. Kaçan araç içerisinden yola on kilo beş yüz gram uyuşturucu esrar maddesi atıldı. İçerisinde iki şahsın bulunduğu otomobil daha sonra kontrolden çıkıp kaza yaptı. Kaza yaparak duran araçta yangın çıktı. İtfaiyenin müdahale ettiği araç kullanılamaz hale gelirken araçta bulunan şahıslardan biri kaçtı. yirmi üç yaşındaki M S ise polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. Gaziantep İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri düzenlediği bir başka operasyonda da iki yüz altmış bir kilo iki yüz on gram esrar ele geçirdi. Olayla ilgili ise yedi kişi gözaltına alındı. Her iki olayın ardından gözaltına alınan toplam sekiz kişi işlemlerinin tamamlanmasının ardından adliyeye sevk edildi.